Şimdi benim anladığım konu şu. Şimdi bir insan diyelim ki bir olay yaşadı. O yaşadığı olayda da bir ölüm tehlikesi geçirdiyse o anda, yani o korkuyu yaşadıysa o anda, beyin bu yaşadığı olayla birlikte bunu beyne kaydediyor. Yani beyin kaydediyor bunu. O olayla birlikte o ölüm tehlikeyi kaydediyor. Yani diyor ki bu yaşadığı olay tehlikeli bir şey. Bak burada ölecek de az daha. Sonra sen ne zaman aynı olayı yapmak istesen beyin seni bu sefer korumaya çalışıyor o olayı. Bak bir de aynı şeyi yapma bak diyor. Ya aynısı olursa diyor, ya tekrar ölürsen diye senin korku duygusuyla, kaygı duygusuyla o olayı yapmaktan seni korumaya çalışıyor. Çünkü beyin onu tehlike diye kaydetti ya. O yaşadın, o sen mesela diyelim ki mesela seni bir yerde köpek kovaladı diyelim. O mahallede veya köpek. Artık köpek senin için tehlikeli bir şey haline gelmiş oluyor. Veya o mahallede olduğu için sen o mahalleye yaklaştığın zaman ya da köpek gördüğün zaman korkmaya başlıyorsun. Veya sen bir asansörde kaldın diyelim. Kapalı alanda. Bu sefer ne yapıyorsun orada, sen düşünüyorsun lan ben burada kapalı kalacağım, havasız kalıp ölecek miyim, ya çıkamazsam ya ölürsem burada nefessiz kalıp falan. Bu sefer beyin ne yapıyor? Diyor ki lan burası demek ki kapalı bir şey. Bu sefer kapalı alanlara karşı diyor ya aynı yere girersen diyor kapalı alanda kalma. Bu sefer sende bir korku oluyor o yerlere girme diye. Aynı şey olmasın diye. Yani beynin burada görevi ne? Seni korumak. Seni ölümden, o gibi tehlikeli şeylerden korumaya çalışıyor. Yani bu kaygı, korku. Beyin bizi bu duygularla koruyor. Kaygı duygusuyla, korku duygusuyla onu arttırıyor ki sen o şeyden vazgeç, yapma. O şeyi, aynı şeyi yapmaktan. Çünkü orada sen tehlike diye kaydolmuş ya beynin o yaşadığın olay. Mesela bir insan diyelim yemek yerken diyelim boğulma tehlikesi geçirdi. Bu sefer beyin ne yapıyor? Bu yemek de ölümü, hani ölüm gibi böyle sanki tehlike olarak kaydediyor beyne. Sen ne zaman yemek yemek istesen, düşünsen bile sana bir korku gelebiliyor. Bu gibi yani insan her şeyi bunu düşünebilirsiniz. Bakın ben 2-3 örnek verdim. Siz artık kendi yaşantınızda ne olursa olsun. Beyin bunu niçin yapıyor? Seni korumak için o kaygı korkuyu. Sen çünkü onu tehlike diye kaydoluyor ya o anda yaşadığın korkudan dolayı. Yani başta bu mantığı anlamamız lazım. Ben bu korkuyu niye yaşıyorum diye insan düşünüyor lan diyor. Bende bir şeyim var ben. Hani psikologlar da bunu ne diye anlatıyor? Hastalık diye anlatıyor korkutmak için. Çünkü seni daha çok korkutmaya çalışıyorlar ki sana ilaç verecek, senden bir sürü seans yapacak, sana bir sürü para alacak senden. Sana dese ki bu insani bir şey. Tabii ki korkacağım. Bak ölüm tehlikesi geçirdim. Beynim bunu tehlike diye kaydetti diye normal bir şey gösterse bu zamanla düzelecek bir şey. Yani sana doğru bilgi verse düzelecek bir şey ama sana doğru bilgi vermiyor. Senin gözünde büyütüyor, büyütüyor, korkutuyor seni. O yüzden düzelmiyor zaten onları dinlediğin için. Ama doğru bilgiyi aldığın zaman kendin diyorsun ki ha bu normal bir şey. Anlıyorsun bunun niçin olduğunu, niçin yaşadığını anlıyorsun. Bu hastalık değil diyorsun. Gayet insani bir şey. Beynim beni korumak için bunu yapıyor diyorsun. Benim yapmam gereken de beynime bunun tehlikeli olmadığını, bu her zaman olan bir şey değil. Her insan bunu yaşıyor. Ben kaç senedir bu aynı şeyi yapıyorum. Olmadı. Bir sefer oldu, iki sefer oldu. Yani beynin ne yapman lazım? İkna etmen lazım. Hani aynı şeyi yapa yapa tekrardan.
Beynine sözlü olarak da söyleyeceksin. Diyeceksin ki bu aslında hani ben şu an bu korkuyu yaşıyorum diyor. Çünkü beyninde bu ölümle, tehlikeyle birlikte bağdaştı. O yaptığın şey. O yüzden ben korku yaşıyorum bunu yaparken. Çünkü beyin her seferinde aynı şeyi yaşayacaksın diye seni korkutuyor yaşama diye. Sen ne yapacaksın beynine sürekli? Mesela diyelim köpekle ilgiliyse gideceksin mahallende böyle saldırmayan bir köpek, onu sevmeye başlayacaksın ufak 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 ufak. Diyeceksin ki her köpek böyle değilmiş bak diyeceksin. Ne olacak bu sefer? Algın zamanla değişmeye başlayacak. Diyeceksin ki bazı köpek var, bunun yapısı böyle, sen bunu sevsen de saldırıyor. Ama her köpek böyle değil. Bak bu köpeği seviyorum, bana bir şey yapmıyor. Bizim mahallede bir köpek var, o da kuçu kuçu diyorum, kuyruğunu sallayarak yanıma geliyor, o da bir şey yapmıyor. Ama bazı köpek yapabiliyor diyeceksin. Ne yapacaksın? Algın değişecek. Yani önceden köpek eşittir tehlike diye kaydolduysa şimdi diyecek ki yok. Bazı köpek tehlikelidir, bazı değil diye ama zamanla değişebiliyor bu şey. Sen asansörde kaldın diyelim. Bazısı diyecek ki ben iş yerinde çalışıyorum, günde 50 kere inip çıkıyorum aşağı asansörle, çay taşıyorum katlara hepsine, hiçbir şey olmuyor bana. Bizde de kaldı oldu bir kere ama sonra düzeldi. Bu ama yılda, ayda yılda bir oluyor. Belki yıllarca olmuyor. Bakım yapılsa hiç olmayacak bir şey. Yapılmamıştır, ondan olmuştur vesaire diye ne oluyor? Doğru bilgiyle birlikte kalsa bile bak şuraya ararsın hemen asansörcü gelir falan filan. Yani bu gibi şeylerle, bilgilerle ne yapıyorsun? Zamanla değişiyor bu sefer. Bu sefer tehlike olarak kaydolmuyor da. Değiştiriyorsun yani o beynindeki algıyı zamanla. Yani yemek yerken mesela bir insanın başına bir olay geldi. Mesela ölüm tehlikesi geçirdi o anda diyelim, boğulacağım diye düşündü. Ne oluyor bu sefer? İnsan yemekle ölüm tehlike olarak kaydoluyor başına. Ne zaman yemek yemeye düşünsem veya şey olsam beyin bu sefer korku duygusu, kaygı duygusu geliyor insana. Niye? Bu sefer diyor ki aynı şeyi tekrar yaşayacak bak diyor yemek yerse diyor. Ama sen ne yapacaksın bunu? Bu bir kere oldu bana. Her insanın başından geçebilen bir olay. Ben ne yaparım? İyice acıkınca yerim. Çok çiğnerim. Değil mi? Bu gibi sen tedbirini alırsın. Lap diye yutmazsın böyle. Yani bu şey edebine uygun yersin. Yine de yani bu normal bir şey. Yemek yemek her insan yiyor. Zevk için yiyenler var bütün gün. Sen de sağlığın için yiyeceksin. Sağlıklı şeyler diye sağlığın için ye. Bu korkuyu da yaşıyorsan onda niçin yaşadığını bile. Evet, bu korkuyu şu an yaşamam normal. Çünkü daha önce ben bununla ilgili bir başımdan olay geçti. Beyin beni tekrar yaşamayayım diye korkutmaya çalışıyor ama beynine diyeceksin ki kendine diyeceksin yani telkin edeceksin. Diyeceksin ki bu gayet normal. Evet, daha önce böyle bir şey dedim ama tehlike yok. Bu her zaman olan bir şey değil. Ben bu yaşıma kadar kaç kere yemek yedim, bir şey olmadı. Böyle böyle kendine hep telkin yapacaksın. Davranış olarak da diyeceksin ki yiyeceksin yani davranış olarak da onu doğru bilgiyle üstüne gideceksin yani. Yavaş yavaş açacaksın ağzını, çiğ çok çiğneyeceksin, yalayıp yutacaksın karnın acıktığı zaman. Bu sefer tehlikeli olarak kaydolan şey ne olacak? Farklı bir şey olarak kaydolacak beynine. Sağlıklı. İşte yemek yemek sağlıklı, lezzetli, güzel bir şey olarak kaydolacak zamanla. Tabi bu bir günde olan bir şey değil. Sen zamanla bunu uygulaya uygulaya değişecek bu beynindeki algı. Ama sen bir psikoloğa falan gittiğin zaman sana bunu insani göstermiyor. Senin korkmaman lazım ya. Sen korkuyorsan sen panik ataksın diyor. Yok şusun diyor. Yok busun diyor. Değişik değişik isimler koyuyor. Yok şu ilacı kullanman lazım. Yok bunu